Olma zamanı geldi abi.
Ha?
Bunun da şimdi bir yavrusunu olsun.
Ama arkadaşlar emin olun. Hani Emircan tamam ona Allah razı olsun diyoruz da aslında eşinden Allah razı olsun. Eşi olmazsa Emircan e, biraz daha bu konularda bence gaddardır yani. Emircan insan değil. Ama eşi köpekleri çok seviyor.
Hı hı. Sinirlendirme beni.
O yüzden ben e, gözüm hiç arkada değil.
Ne bakıyorsun?
Bir dal ona dal.
Ya bir dur ya, bir dur ya, bir dur.
Anasını!
Abi bir dur ya.
Hayır oğlum!
Ya, ya şunu yapmayın işte ya. Şunu yapmayın ya.
Bak oğlum ya.
Şunu yapmayın ya.
Bak oğlum. Ya telefonlarım gitti. Oğlum dur telefonlarım gitti. Damla kapat telefonu. Telefonlarım gitti. Telefonlarım gitti.
Ya şunu yapma dedim demedim ben sana. Yapma dedim şunu ya. Biliyordum böyle bir şey yapacağını.
Dur! Ya dur lan! Oğlum ne yapıyorsun? Hayır oğlum hayır. Lan dur! Sakın ha! Lan dur! Tamam. Hayır.
Emircan şunları götür Allah aşkına.
Hadi gel.
Gel gel.
Ya
Emir
Burayı çek.
telefonlarımı aldın mı?
ya. Ama bak ama bak kırıldı bak.
Burayı çek bunu.
Çık çık Gucci.
Tamam oğlum tamam.
Hayır hadi hadi bak.
Götür şunu Emircan ne olur götür.
Batacak bir yerine ya.
Sen niye videoyu kapat? Tamam lan.
Bana bak.
Tamam. Geç o tarafa. Hadi yerinize gel. Hadi.
Kapat.
Hadi. Sen niye videoyu kapattın?
Kapat şunları.
Sen Mustafa abi gör.
Allah belanı versin. Oğlum, Oğlum bak seni gebertirim ha. Lan dur. Lan daha kokuna geldi lan. Oğlum kapat.
Hadi.
Bak.
Bak Geç yerine.
Oğlum Allah koy.
Geç yerine.
Allah belanı versin.
Yerine git. Kime diyorum ben?
Aa Koçu da yemek yiyor sanıyor.
Geç yerine. Gel. Gel.
Koçu diyor ki bırakın oğlum parti var burada gelin. Aferin.
Ya ne güzel duran köpekleri delirttiniz ya.
Yürü yerine.
Damla videoyu kapat istersen biz burada ölüyoruz. <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Kapat videoyu. Kapat oğlum gülme bak. Allah belanı. Mustafa senin yüzünden ya.
Abi
Ben telefonlar telefon telefon gitti çorba oldular.
Abi siz delirttiniz köpekleri.
Çay telefonun üstüne döküldü ya. Kırıldı mı camı?
yok.
Mustafa iPhone alıyorsun hemen.
Vallahi size yazar. Siz çıldırttınız köpekleri.
Ya Damla.
Bir şey olmaz abi ya. Nereden düştü de bir şey olacak.
Gel.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Gel ne yapıyorsun?
Bir şey yok.